Sülalece ölmek isteyenler el kaldırsın.
Sülalem yok. Kimsesizim. Bu masanın en sevdiğim özelliği bu. İlkokuldayken sizin gibiler öğretmenim öğretmenim diye el kaldırırlardı. Benim gibi kimsesizler de önce boynunu bükerdi. Ama sonra kulağımız büküldüğü zaman baş kaldırırdık. O yüzden el kaldırmayı seviyorum. Ölsün o gri Nevzat. Gri Nevzat ölsün. İçinde neyimiz var ki?
Sülale.